Ay imdat! İmdat!
Ay, duman olmuş bak, yanıyormuş.
Ne diyorsun oğlum? Ne orada?
Ha, itfaiye mi?
Fare. Hadi söyleyelim.
Evet. Geleyim mi? Hadi gel aşağı inelim.
Hadi gel.
İn bakalım, elini ver.
Hadi gel.
Tamam hadi.
Hadi yemek.
Evet, yemek yiyeceğiz.
Yemek nerede?
Burada yemek yok mu?
Yemek yok.
Başka bir yere gitmiş o zaman yemek. Git bakalım. Gel babaannenin yanına gidelim. Buralar niye yanmış?
Yemek.
Ne oldu?
Yemek burada.
Burada mı? Ama burada yemek yok şu anda. Daha yapılmadı. Kahvaltı yapacağız değil mi oğlum? Kahvaltı, evet. <laughs> Ne yapıyorsun burada?
Bunlar dayansaydı.
Babaanne yakıp duruyor buraları. <laughs>
Babaanne.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Babaanne.
Söyle oğlum.
Babaanne ver. Kardeşim daha burada. Lazım.
Merdiven
Ya.
Anne.
He? Çıkmaz mı?
Anne faaliyeti burada.
Tamam.
<laughs> Ne orada?
Faaliyeti burada.
Tuvalet mi?
Faaliyet.
Yok anneciğim, gitmiş tuvalet.
Ah.
Ne diyorsun oğlum? Ne orada diyor?
Ha, itfaiye mi?
Faaliyet.
<gasps> Tamam, itfaiye çağıralım. Babaanne yangın çıkmış hiç söylemiyorsun ya.
Anam.
Yardım, yardım. Yardım çağırmamız lazım. Babaanne burayı söndürecekmiş oğlum. Talha bekle. Biz söndürelim. Babaanne görmesin. Su geldi mi? Hadi hadi. Yangını söndürelim. Çabuk koş. Koş gel gel, yangını söndürelim. Koş.
Söyleyelim.
Evet, yangın. Hadi çabuk ol.
Söyleyelim.
Söndürelim, evet. Söndürelim ha. Söndür oğlum.
Hadi söyleyelim.
Evet, söndürelim. Kim yakmış buraları? Babaanne mi yakmış?
Ya babaanne.
Başka biri mi yaktı yoksa?
Ne
Babaannesi ne yaptın? Şöyle sık sık sık.
Abo, abo.
Heh. Tamam, biz söndürdük.
Abo.
Söyledik.
Evet. <laughs> Aferin sana.
Ver oğlum yıkayayım şuraları.
<laughs> Başladı.
Şurayı söyle.
Söyleyelim.
Evet, yardım.
Lazım.
Oh.
Yardım.
İtfaiye gelmeden biz söndürdük. Aferin oğlum.
Hadi oğlum şuraları bir sula.
Heh. Heh, sulamaya geçtik.
Çalışmadım.
Talha.
Hı?
Çak. Aferin, biz söndürdük.